Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hem baloncuğumu, yengemin aldığı baloncuğumu hem de bebeklik battaniyemi tanıtacağım. Baloncuğum şöyle çok güzel baloncuk yapıyorum ama şu anlık yapamam. Çünkü annem kızıyor. Koltuklara dokunmasın diye. Ben burada uzandım da ondan burada. Bir saniye arkadaşlar. 2 dakika bunu saracağım. Bebeklik battaniyemi. Arkadaşlar bu arada şuradan abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür videoların daha fazlasının gelmesi için. Çok güzel arkadaşlar. Bu nenem aldı. Bir saniye. Arkadaşlar bakın bir saniye şurada. Şurada düzelttik mi? Tamam. Şöyle şey. Hala da içine sığıyorum arkadaşlar. 6 yaşındayım. Bir de size bir kere baloncuk yapayım ya. Arkadaşlar görüyor musunuz baloncuğu? Ha, belli oluyordu değil mi? Ha, belli oluyor değil mi? Arkadaşlar bir saniye. Tamam. Yaptım bir saniye, bir dakika, bir tane daha yapacağım. Bir dakika ya. Değil mi? Ha bir de size cüzdanımı tanıtacağım. Anne cüzdanımı nereye koydun? Cüzdanımı.
Burada. Niye cüzdanını şimdi?
YouTube çekiyorum. Nerede? Heh. Param döküldü. Anne senin ödün koptu mu?
Yok.
Gidiyorum arkadaşlar şimdi. Cüzdanım da var şöyle. İçinde toplam 93 lira var. 93 lira 60 kuruş. Ay pardon, 10 kuruşum var. Öyle işte. Sesi duyuyor musunuz? Ne? Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şimdi yerimi değiştireceğim. Şimdi bu C
2000 lira aşağı gelmez şimdi. Aynen. 1800 hatta.
Tamam. Çok saçma bir şey.
1490 lira mıydı, öyle bir şeydi.
1490'dı, ben buradan 1700 aldım. Orada 1800 olduysa burada garanti 2000.
2000. Son bir tane limon kalmış zaten.
Zim bam bam ba bina la mia la manila la kaçıba bina la la bolu bina zim ba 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 bina la mia la manila la kaçıba bina ola la bolu bina. Anne yukarıdaki arabamı indirir misin?
Piyasanın anasını ağlattılar, yemin ediyorum. Her yerde düşüyor fiyatlar.
Anne. Anne yukarıdaki arabamı indirir misin?
Hayır anne.
Annem YouTube çekiyor.
Git başka bir şeyle YouTube çek Hamza, işim var hadi.
Bak anne sen de gösteririm ha.
Sen de göstereyim ha, tehdit ediyor. <laughs>
Göster.
Göstereyim gerçekten ama YouTube'a atacağım bak ha.
Vallahi baban seni öldürür.
Ne YouTube'a attım diye.
Hani ne yemek tarifi paylaşıyor.
Sen...
Anne yemek yapıyor de soğanları doğruyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, annem bugün köfte tarifi veriyor.
Anne ne için kızar dedi?
Beni YouTube'a atarsan kızar, beni kıskanıyor
Ha.
Ha.
babam. Evet.
Vallahi koşturur baban seni. Bir daha telefon ele alamazsın.
Koştura koştura.
Zim bam mama. Burası çok karanlık. Zim bam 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 bina la mia la manila la kaçıba bina olmaz bolu bina zim bam bam.
Kız kalkıyorum, yemin ederim var ya, böyle bir iş yapasım bile gelmiyor ya.
Merhaba arkadaşlar, güzel bir saniye. Arkadaşlar bu benim yeni arabamın anahtarı. Yeni arabamı da YouTube'a atacağım. Bunu biliyorsunuz. Güneş gözüm bir saniye. Bakın şöyle. Şunu biliyorsunuz.
Arkadaşlar şu an telefon rengarenk görüyorum. Siz de güneş gözlüğünüzü takın bence en iyisi. Ebru yenge. Ebru yenge. Ha, biz arabayı satıyoruz ya. Arabayı anneme yeni araba alacağız, sonra satacağız. Eğer isteyenler olmazsa o arabayı ben kullanacağım. Annem de yeni arabasını kullanacak. Arkadaşlar şimdi size bir dans göstereceğim. Nabır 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 nabır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tıkıdın. Arkadaşlar size yiyecek bir şeyler göstereceğim ama siz de oruçlusunuzdur, ben de oruçluyum, ondan gösteremem, canınız çeker, beni de çeker. Lim bam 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 mela la mi la manila la kaçı popina olayız bom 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 la mi la la kaçı popina olayız bom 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 bina nina la kaçı pop nina Arkadaşlar, bundan sonraki videoyu Brawl Stars videosu çekeceğim. Bir saniye arkadaşlar, Brawl Stars indirmem lazım ama onun için Brawl Stars yok. Ama önceden vardı, hesabım da hala açık. Arkadaşlar, videoyu bitirebilir miyim? Çünkü çok yoruldum. Arkadaşlar, şurada abone, bu tür videolar için şuradan abone olup like atmayı unutmayın.